Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine en son görüntülerden derlediğim yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. TRT1'in en sevilen dizilerinden olan başrollerini Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'ın üstlendiği Teşkilat dizisinin yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Teşkilat dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.